İyi haber mi? Bulduk mu?
Bulamadık ama iyiymiş.
Kimden aldık haberi?
Narkotikçi arkadaşlar vardı ya operasyonda yardım edenler. Onlardan bir duyum aldık. Haydi doğru eve. Gittiğinden yarın bana lazımsın. Kaybol, kaybol, kaybol.
Cihangir. Gel oğlum. Bir haber mi var? Ha?
Duymuşsunuz.
Kaan'a ulaşamayınca artık Nurten'e sordum. Nurten de siz konuşurken duymuş. Kimin elinde Kaan? Kimin elinde?
Tamam, önce bir sakin olun. Çağatay almış. Yerini bilmiyoruz. Adem bakıyor, ben bakıyorum. Sorduruyoruz. Ama bulacağız. Bulacağız.
Bulacaksın biliyorum. Arkadaşın o senin. Kardeşin sayılır. İnsan kardeşini seçemez ama arkadaşını seçer değil mi? Kendin için, benim için yapacaksın bunu. Kaan'ı çekip çıkaracaksın, neredeyse yardım edeceksin biliyorum.
Bulacağım onu.
Bakın biliyorum çok zor. Dile kolay. Ama ne olur iyi olmaya çalışın. Kaan buraya geldiğinde iyi görünün. İyi olun. Yoksa bana kızar.
<laughs> Yalan değil kızar. Eşek sıpası. Kızar biliyorum. Ne yaptın oğlum, annemi niye ağlattın der o, biliyorum.
Der. Gerçekten der. O yüzden ben de ağlatmadım. Ağlamadı. Kim söylediyse yalan söylemiş derim. Tamam mı? Tamam, tamam geçecek. Bir dahaki geldiğimde Kaan da yanımda olacak, tamam mı? Söz veriyorum. Söz veriyorum. Tamam, ağlamayın ne olur.